Hepinize yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Ee, eski hesabımı kuzenime verdim. Kuzenime verdiğim için yeni hesap açtım ve yeni hesabımda da şöyle şeyler biriktirdim. Kupa yolu ve şu Star Masa Şövalyeleri yazan yer var. İşte şurayı biriktirdim. X P. Ee, şimdi onları açacağız. İlk önce bunu açacağım. Açıyorum. Şöyle oyunlar çıktı. Devam ediyorum. Ee, sizce buradan hangisini seçelim? Gus mı? Jackie mi? sekiz bit mi? Carl mı? Tick mi? Penny mi? Darryl mi? Dynamike mı? Bence Dynamike. sekiz bit de olabilir de sekiz bit çok yavaş. Sence hangisi? Hı? Gus çok kötü. Bak şimdi Gus'u, Jackie, ondan sonra Carl'ı, Tick'i, Penny'yi eledik. Ee, yorumla Jessie'yi de eledik. Dynamike mı, Darryl mi, ee, sekiz bit mi? Yorumlara yazın. Biz de ona göre seçelim. Şimdi aa, bunu almadan yapamıyoruz. Tamam, direkt sekiz biti alalım bence. Let's go dedik ve aldık. Evet, sıra şu on tane şeyi alalım. Şunu şöyle. Hızlı hızlı gidelim. Bu neymiş? Kayıtlar. Hmm. Al. Ya star hediyesi vermiyor ya. Kulüpler falan falan ne? Tamam, istemiyoruz kulüp kulüp. Bize star hediyesi ver. Kupa kasma. G S G S yazmış. Şimdi bunu da aldık. Birazdan star hediye gelecek inşallah. Star hediye gelmeye tövbe, gelmemeye tövbe etmiş. Yeter ya. İstemiyoruz. Aa, bitmiş. Şimdi biz şu kulüpten bir çıkalım. Hı. Şimdi alta geldik. Burada zaten star hediyeler veriliyor. Aç. Aç. Evet, bir tane daha G P'yi aldık da. Şimdi şöyle yapacağız. Bu Tunk'la şunun yerini değiştirelim bir. Yeni karakter. Açtım. Bismillah. Olmadı.
Efsaneviye çok az kaldı. Şimdi sadece şunları alalım. Sonra star hediyeleri açarız zaten. Sanırım Tunk'u da bu bölümde alacağız yani bu videoda. Bence alamayacağız. Alamayacağız. Evet, alamadık. Ve kaç kaldı Tunk için? yedi mi? Almayacağım. Çünkü bakın e, birazdan şöyle otuz ikiye gelelim. Bakın otuz ikide bir tane yüz veriyor. Sonra otuz altıda bir tane daha yüz veriyor. Şimdi geldik şunlara. İlk iki üç tane ben açacağım. Diğerlerini ablam açacak. Evet. Ve arkadaşlar yine yorumlara görev yazmayı unutmayın. Oha, bayağı varmış. Sen de Hülyana şu dördünü aç, tamam mı? Hayır, sen de şu beşini aç. Evet, diğerleri ablamda. Birinciyi açıyor. Efsanevi çıkarsa direkt basma. Diğerini açtı.
Hepsini daha çıkar kesin.
Hı. Yavaş bas sen de biraz. Son iki. Hadi. Hadi sonuncu güzel çıksın bak. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Hadi. Hadi gizemli. <gasps> Tamam. Hadi bas bakalım.
<laughs> Allah'ım ne olur.
Hadi. <laughs> Hadi bas, hadi bas, hadi bas.
<laughs> Tamam tamam. Yüzüne bastım.
Ya.
Ya.
Aa, Edgar'a çıktı. İyi iyi. Neyse arkadaşlar, şöyle bir şeye gelelim. Ücretsiz verdi. Aç bakalım. Bugün misafirimiz ablam olduğu için her şeyi ablam açıyor. Kaça çıktı?
İyi bak.
Geç. Bak bu çok güzel bir animasyon. İzlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel. Gördünüz değil mi?
Animasyon yoktu.
Demin verdi ya. Neyse de oğlum bu G S falan kim ya? Ee, arkadaşlar şimdi sizinle birlikte bir maç atacağız. Sonra şurayı dolduracağız. Az kalmış zaten. Ondan sonra şu tonku, tonku alacağız. Onunla da bir maç atıp videoyu bitireceğiz. Hemen tek hesaplaşmaya girelim. Yeni karakter.
Hı.
Sargı.
Tung tung sahur ve arkadaşlar biliyorsunuz Survivor etkinliği gelecek. Ee, ondan kutular gelecek yani. Survivor kutusu gelecek. Yani oyun olan Survivor. Şimdi şöyle. Ha, rakipler zaten güçlü değil. Evet. Ya da benim karakterlerim güçlü. Ya da ben iyi oynuyorum. Evet, ben zaten iyi oynuyorum da. <laughs>
Geliyor bizim parfümcü.
Emz, memz.
Ew.
Kokusu bayılttı insanı. Ew diyor. Şimdi bir, bir kimin üstüne atlasak? Şöyle pusuya geldik.
Düşman savaşçı dört.
üç. Kimin üstüne atlasam? Şöyle gizlice. Aha, El Primo. Atlayamadık.
Kaçtı enik. Aa, ölme sakın.
Ne oldu, ne oldu lan demin? Sanırım adam gazı öldü. Hadi. Aa tamam. Aldık mı? Aldık değil mi? Aldık. Alamamışız. Bize bu G P vermedi. X P. O zaman şimdi şöyle görevi olan bir karakter yapalım. Görevinin bitmesine bir tane. Aa, gizemliler de var. Bak böyle veriyor. Onları da sizinle yaparız. Aa bak az kalmış. Düşman yok et beş yüz G P. Ee, biz ne alalım? Abla ne alalım?
Ne var?
Shelly mi? Nita mı? Rico mu?
Tabii ki Rico.
Rico çok kötü ama.
Öyle mi? Nasıl atıyordu? Unuttum ben.
Uzun atıyor ve atışı çok etkisiz. Neyse.
E niye Rico aldın sen?
Hı?
Niye Rico aldın o zaman?
Ya sen dedin? Neyse. Ve Rico'nun mermileri sekiyor Jesse. Ve arkadaşlar isterseniz böyle şeyler de yazabilirsiniz. Squid Game. Ondan sonra Survivor. Biz onları da yaparız. Hadi. Sanırım biz bu videoda Tunk'u aldıktan sonra bir de başka bir karakter de alacağız. Çünkü kupa yolu çok hızlı ilerliyor.
Neyse.
Jesse.
Üç, iki, iki savaşçı.
Aa.
Köpüşüne bakın. Nita'mızın da ayısı var. <laughs> Tek vuruşta öldü. Aha Şeli abla geldi.
Şöyle abla bizi yer.
Şeli abla ne olur bizi ye. <laughs>
Ve yani
Ve arkadaşlar maç bitti.
ben iki maç daha oynayacağım. Aa, hemen nasıl oldu lan?
Kişi öldüreceğiz. on beş maç yapmayacağız.
Ha.
Şimdi şu iki yüz rupimizi de alalım.
Evet aldık.
Ve yeni karakter Tung geldi.
Çok garip bir karakter.
Hı hı.
Şöyle. Aha.
Hı. Bo sen de ikinciye kaldın. Aa ne oldu lan? Ikonok mi? Ikonok iki.
Bu Tung'la oynamalısın.
Zaten Tung'la... Aa sekiz bit de vardı.
Aa.
sekiz bitte de bir maç atacağız. Tung'la da bir maç atacağız.
Tung'u çok merak ediyorum.
Ben de Tung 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 Sahur.
Tatlı tasavvur.
Ve arkadaşlar hmm, Bombardino Krokodilo mu yoksa Tung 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 Sahur mu? Yorumlara yazın.
Savur bence.
Aha şöyle yuvarlak atıyor. Şey gibi Jesse.
Aynen.
Oğlum niye kaçıyorsun?
Dondurmacı varlık hadi. Oha.
Harbiden çok güçlü atışı.
Bayağı güçlüymüş. Az karakteri var ama iyi karakteri var ya.
Ne sandın? Abin burada. <laughs>
Abi.
Özelliği de şöyle bir şey. Mesela şimdi şunun üzerinde kullanalım.
Çocuklara getiriyor. İçindeki varlıklar nasıl çıkıyor?
Çıkmıyor. Size pusuya yatacağım.
Toplamda kaç karakter var?
Bende mi?
Hayır. Oyunda.
doksanı geçik.
En son seksen bir diye hatırlıyorum.
Aa şey yapıyor. Şöyle tutup onu kendisine doğru çekiyor.
Yere bak.
Aa karıncalar çıktı. Ve özel gücünle birisini öldürünce özel gücün tekrar doluyor. Nasıl oluyor lan o? Ve finaldeyiz. Bonnie sen misin? Ya hayır ya.
Öldüremez ki Ahmet seni.
Ve
Eskiden yani belki şimdidir en sevdiği karakter oydu.
evet. Oha çok güzel bir şey. İyi bir şey. Çok iyi bir şey.
Oh acıdım. Shelly ne yapıyorsun ya? Aa, ne oldu lan?
Ay sen oyna artık yani.
Niye beni oynatıyorsun? Ben kupa yoluna bastım. Neyse şu iki dakika kazanıveririm. Ya da ölü veririm.
Ben oynayayım mı?
Şu Draco var ya çok kötü, berbat. Kefo gibi ha. Çok güçlü.
Bu arada tırnaklarımla oynamak çok zor.
Ve arkadaşlar e, e-futbol videoları da geliyor artık. Bundan sonra onunla başladık. YouTube kanalımız dünyanın en iyi YouTube kanalı olacak ve mister Beast'i geçeceğiz. Para olarak da Elon Musk'ı.
Hı.
Para zaten önemli değil de yani ünlü olmak en iyisi bence.
Bir de bu yuvarlağın içinde duruyorlar. Hiç ateş edemiyorlar.
Yo ediyor.
Ben edemiyorlar diye gördüm.
O karakterler şey. Bak ediyorlar. Benim karakterler, oynadığım karakterler bot. Hani yeni başladım ya.
Ha.
Ve bunlar robot, gerçek insan değil. Ya da gerçek insan bilmiyorum. Ama bence gerçek insan.
Gerçek insan bu kadar kötü oynamaz.
Hayır, ben yeni başlayanlar.
Nerede bu ya? Nerede bu?
Şuralarda. Ortalarda. Aşağıda, ortada, aşağıda. Orta aşağı, orta aşağı.
Aşağı işte yok.
Ortaya gitmedin ama. Hı, tamam aşağılarda.
Burası işte orada. Şöyle kalmış. Ay. Rose. Rose ne lan Rose?
Rosa.
Rose. Geber artık it.
Ne? Küfür etme.
Ay şakaydı pardon.
Küfür kullanmıyoruz YouTube kanalımızda.
Bayağı iyi karaktermiş.
Arkadaşlar
Bir de bayağı güçlü bir karakter.
okullar açılıyor. Riv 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 riv.
on bir gün.
Aa, yeni karakter veriyor böyle.
Din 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 din.
Şeyle oynadığımızda alırız değil mi bunu? Adı neydi?
Bununla bir kere daha oynasak ya da sen oyna ya da ben oynayayım.
Niye sekiz bit oynayacaktık ya?
Alıyoruz. Ha doğru, sekiz bitimiz var. sekiz bir tek.
Ve arkadaşlar sizi şöyle seviyorum. Like atıp abone olun. Yoksa şöyle olur.
Ne, ne bu lan?
Böyle olur.
Oklanmış.
Şuradan da ok çıkar. Anladınız mı?
Bence direkt şöyle yapsan daha mantıklı.
<laughs>
Silahda.
İşte öyle olur. Kapat.
Hadi geç artık sekiz bite.
Şimdi sekiz, sekiz bit alıyoruz. <laughs>
sekiz biti biraz güçlendirsek.
Niye? Arkadaşlar yeni savaşçı olarak sizce kimi alacağız? Tahmin edin.
Bence
Dynamike.
ya Dynamike alırız ya da ya da şu hani çekiç vuran vardı ya.
Ya da Darryl. Frank.
Ha.
Frank yok ki.
Niye?
Nereden bileyim ben? O sanırım süper ender karakter. Oo.
Dynamike. <laughs> Ne yapıyor?
sekiz bit.
Ay.
sekiz bit.
Aa doğru, sekiz bitti bu. Dynamike hangi karakter diye.
Ee, bomba atan. Yaş dede.
Ha. Ben bayağıdır oynamıyorum yani. Yıllardır oynamıyorum. Unuttum her şeyi.
İki yıldır falan. Normalde oynadığımda fan karakteri şeydi.
Gus.
Colt.
Ha, Colt'tu. Doğru.
Murat'la senin Colt'tu.
Benden sonra Murat'ınki Colt oldu.
Abla, ablamınkinden sonra da Murat sekiz bit yaptı adını. Ve arkadaşlar, dünyada yüzde bir insan sadece iki artı ikinin dört olduğunu biliyormuş.
Ne alaka lan?
Yüzde bir insan. O bir insan da kim söyleyeyim mi? Beni takip eden insanlar.
Bir insan dedim ama.
Tamam işte beni takip eden insanlar. Mesela sen beni takip edersen sen o bir insan olursun. Ama başka birisi takip ederse o da bir insan olur.
Ne alaka?
Kendisine, kendisine göre bir insan.
Yenildin ya. Olsun, yine de eksi yemedik en azından.
Hmm. Ama aldık çünkü orada doksan iki idi bakın. Bak, bak direkt aldık. Sıfırsız.
Ay açıyoruz. Acaba ne?
Arkadaşlar üçe geç, ay ikiye geçtik. Şimdi bak çekiçle vuran yok.
Bak ne varmış?
Şimdi şu, bak bir, iki, üç eledik.
Yeni karakterler.
Ay bir, iki, üç, dört, beşi eledik.
altı yedi var.
Ü, hayır yediyi ele, sekizi eledik, ikisinden biri.
Bence bakın bana soracak olursanız Dynamike. Çünkü bilmiyorum bunu unuttum nasıl attığını falan ama Dynamike istiyorum yani.
Emin misin diyor.
Eminim.
Topçu diyor. Bak Dynamike topçuymuş.
Hmm.
Hı. Bak öyle diyor topçu. Lan.
Yeni dünya.
Yeni hayır hayır. İki şeye geçtik. İkiye.
Oha şöyle bir gezsek orayı.
Gezilmiyor. Ve arkadaşlar mega kutuların mega kutu evet mega kutuların geleceğini şuradan anlayabilirsiniz.
Ay evet o da çok güzel şuradaki karakter. Nerede?
Bakın.
Şurada. Hı. Bakın. Ee, bu şimdi geçen kutu Survivor gelen kutusu. Şu da eski kutumuz. Bakın. Şu üçünden birisi gelecek.
Ya, ya şey diyorsa hani o geldi, sonra bu gelecek, sonra bu gelecek.
Bilmiyorum. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinize güle güle. Ve bay bay. Dükkanda yeni bir şey varmış. Ona bakıp gidelim. Arkadaşlar bakın hani şöyle bir şeyler yapıyorsunuz da buna basıyorsunuz. Sonra böyle yapıyorsunuz. Sonra aldığınız şeyle size bekleyin. Hı. Gelip bir daha bir şey veriyor ya, şöyle işte bir tane döngü oluyor. Hı, bakın bak aldığım şey geri bana geldi. İşte bu döngüyü tamamlasanız bile hani size şey veriyor ya, adı neydi şu karakterin? İşte şu karakterin Duo'gun kostümünü veriyor. Ama sizde Duog olmadığı için vermiyor. Yani boş yere sizin vaktinizi çalıyor. Neyse. Ee, kaç veriyormuş? yüz veriyormuş. Neyse. Hepinize merhabalar. Bay, ay, hepinize bay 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 bay.
Vay herkese.